Buddy'nin patisi iyileşmek üzere sanırım. Çünkü anasını o köşeye kıstırdı, nöbette bekliyor. Çok sıcak, hiçbirimizin uykusu yok. Ki Buddy'ye Atarax verdim. Allah'ım, bütün eve ağzından köpükler çıktı. Bütün ev köpük içinde kaldı. Allah'ım, meğerse kedilerin huyuymuş bu. Sevmediği bir şey içirdiğinde ağzından köpükler çıkarmış. Nasıl korktum. İlaca da alerji oldu zannettim. Sonra veteriner dedi ki ağzını sil, köpük çıkarmayı bırakır dedi. Ama şöyle söyleyeyim, 1,5 mililitre Atarax'ın etkisi sadece ve sadece 2 saat sürdü. 2 saat çok güzel uyudu. Patisini yalamadı. Ama sonra gene miyavlamaya başladı canlarım benim. Yazık, kızım yatakta uyuyordu. Yere yattı. Şimdi bunun uyumasını bekliyor. Bakın. Bayram tasmalarını taktım. Kızımınki de pembe. Pembesini taktım. Böyle üstünde sallanan değil. Bant şeklinde. Tabii bu bantın değişmesi lazım. İçine telefon numarasının yanında çipim var diye de yazması gerekiyor. Çipleri takıldı.